Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband'de kaldığımız yerden çok, e, tam gazdan dönüyoruz. En son bayağı bir çok Mount and Blade Warband videosu çekmiştim. Ama dayanamıyorum. Bu oyunsuz olmuyor. Ve en son Kral Gravet'in hizmeti altındaydım da ya toprağımız gitti amına koyayım, başka bir şey değil. Ne yapacağız çok merak ediyorum yani. Ben ne olacak bu oyunun hali gerçekten merak konusu. Bakalım nasıl olacak işler. Haydi bakalım. A, para da yok. Hmm. Demek öyle. Para yoksa sıkıntı var demektir arkadaşlar. Arkadaşlar ordu dağıtalım. Yapacak bir şey yok. Yani. Ya orduyu dağıtacağız ya da bekleyeceğiz. Kaçak falan avlayacağız. Ulan Tahlibel köyüm. Bana tahsis edilen köy. Şimdi Nordların oldu. Arkadaşlar Rodoklar inanılmaz bir güç kaybı yaşadı. Bildiğiniz üzere. Ee, biliyorsunuz zaten. Çünkü yani bayağı bir sıçtık en son Nordlar olarak da bizim savaşa girmemiz lazım. Ya, envanterimde de satılacak item yok da yapacak bir şey yok ya, dağıt orduyu. Yani hiç istemiyorum da ya da yok lan, eskiye dön, vazgeçtim. Dağıtma oğlum, kaç para vermişiz orduya amına koyayım. Yüksek moralimiz ya. Bir şekilde para buluruz. Şunları bir haydut sığınağı varmış. Patlat patlatmadan önce şurada bir dağ haydutlarının sığınağı vardı değil mi? Aynen. Şurayı bir patlatalım abi. Burayı patlatırsak zaten gerekli şeyi bulacağız. Nordlar aşırı güçlendi yalnız ya. O iyi olmadı. İşte bekleyelim. Tamam, sabah oldu. Sabah oldu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Saklandıkları yere saldıracağım. Haydi gidelim abi. Burayı devirelim de. Arenada adamların parası çıksın ama. İtemleri alır satarız. Esir tutacağım. Onun için haberiniz olsun. Sesim çok geliyor. Şöyle iyi. Hadi bakalım. Oğlum tek attı lan. Lan ne oluyor? Bizimkiler manyadı.
Amına kodum. Yat aşağı. Askerlerimizin ölmesi iyi değil bu arada. Arkadaşlar bir de oyuna biraz daha değişiklik getirmem lazım ya. Onu fark ettim. Bu görevlerin getireceği işte ilişki puanı, işte ne bileyim şehirlere yapılan yardımların puanı falan. Bunların değişmesi lazım. Bunları değiştireceğiz bir sonraki videoda. Çünkü e, bayağı bir dayak yiyoruz. <laughs> Gelen geçenden. Yani seri benim dayak yemem üzerine kurulu ve ben hani yarın öbürsü günlerde bütün Karladi'yi falan fethetmeye kalkarsam böyle kalmayalım. O yüzden bayağı bir oynama yapacağım. Handan çıkan adamları arttıracağız. Şey yapacağız. Aslında çıkan ananı sikeyim. Çıkan asker sayıları iyi de. Bakalım. Ya fantastik olsa da olur yani bu oyunda. Sıkıntı yok. Oo, amına koyayım ne kadar itemleri var lan. Cukkala cukkala. Oçlar sizi. Amına koduklarım. Bunları satalım Şelkele'de. Ben bilindiği üzere şeyin söyleyin. Bir ee, j- neydi lan? Rodo Krallığı derebeyiyim. Öyle de devam etmek istiyorum da bana toprak lazım. Şu balı da bal çok para ediyor. Yani bana bayağı bir toprak lazım aga. Şu an bayağı toprak gerekiyor. Nasıl yaparız ben bile bilmiyorum şu an. Ateşkes sona erdi. Belki buradan bir savaş patlar da hani işimiz görülür. Oğlum haydut maydut yok ya. Yeni yeni bir görev ver amına koyayım. Yok haydut maydut. Vallahi sıkılıyorum artık ha. Sinirlenince ne oluyor biliyorsunuz değil mi? Gidelim şu arkadaşla konuşalım. Şuraya bak. Şuraya bak. Fakirliğin gözü kör olsun be. Yapamazsam ne olur kardeş? Ya tamam yapamıyoruz işte. Başka bir görev ver be. Ya da kraldan görev alayım amına koyayım. Kralım. Tanrı'ya şükür buradasınız. Benlik göreviniz var mı? Ha. Ulan ülkede savaş... Aa benim bire imalathanem mi var? Ne ara almışım lan? Herhalde pasif gelir deyip almışımdır bir ara. Genellikle öyle yapıyorum. Burada haydut falan olursa tokatlayalım direkt ya. Ben zannetmiyorum buradan haydut grubu çıkacağını da. Kaç gün? Hadi oğlum birileriyle savaşa girelim ya. Şu kaçakları devireyim ben de. Hop gel bakalım aslan.
Seni de bir yakalayalım. üç beş tane kekolardan para alıyoruz artık. Ya dediğim gibi bu bölümden sonra ilişki seviyeleri artacak. Bir. İkincisi ya oyunu biraz kendi çıkarlarıma <laughs> göre şekillendireceğim de bakalım nasıl olacak ya. Gerçekten. Onu ben de tam düşünmedim. Mına koydum. Bayıltın oğlum, öldürmeyin ya. Satarız. Hepsini öldürdünüz mü cidden? Bir tane kalmış, bayıltayım onu. Bayıltamadan ölecek o. Arkadaşlar bu arada e, atı şahlandırmak... Ay komut satırı açıldı. Kapat lan. Son bir kez daha şöyle hop. Tamam. Vallahi kusura bakmayın da hiç yanıma adam alacak gücüm yok. Ay silahları da sıçtım. Ya hadi biriyle savaşa girelim be. Ya para yok oğlum ya. Milletin deli gibi ordusu var. Benim ordum yok. Köy yağmalayayım. Para çalayım. <laughs> Hiç yok mu ya? Dediğim gibi bu mesela köylerle ilişki... Mesela atıyorum köylere sığır getireceğiz. on, on ya da on beş ilişki artacak, anladınız mı? Çünkü köylü görevleri fazla kanser. Hadi oğlum biriyle savaşa girelim be. Haydut sığınağı patlatacağız yine. Yapılacak bir şey yok. Arkadaşlar para yok. Para yok, para yok. Anladınız mı? Benim, o benim şeyim yok lan, kılıcım yok. Onlar, o sizde gençler. Ben şu tarafla ilgileneceğim. Şu tarafı ben alayım da o her yerden saldırıya uğruyoruz. Daha güzel ne olabilir ya? Baba bana sıkacak göt. Göt. Göt değil mi? Bak bu da bana sıkıyor. Bu da gel amına koyduğumun oğlu. Gel. Amına korum. Abi bu hala ok atıyor bana. Ben bundan bir şekilde kurtulmam lazım. Gel. Sen ayağıma geleceksin lan it. Sik. Siktim. Yat aşağı. Gidin halledin hepsini ya. Ben de ok çalayım şuradan. Balta diyor. E ok yok mu? Az önce ok gördüm ben. Lan ok vardı, ok. Son üç düşman kalmış. Gelin amına koyayım, gelin. Tam karşımdalar. Bir tanesi en azından orada. Diğer ikisi nerede bilmiyorum.
Herhalde biz kesince çıkacak. Ya bunun elinde bir bok yok, bunu keseyim direkt amına. Aa, iki, iki taneymiş lan. Tamam gelin. Gel amına koyduğum. Sen bir düş. Sen de bir düş. Amına koyduğum. At taş at ne varsa gel amına koyayım, onunla gel. Tamam temiz. Bitti. Lan bitmedi mi? Mızrakçılarım ölüyor. Amına koydum. Lan düş. İyi dayandı ha. Ulan hala üç tane mi var? Bizden bir kişi ölmüş bu arada da. Oğlum neredeler ki? Ya ta anasının amında spamlıyorsun adamları. Bak. Söveceğim şimdi ha. Gidin kesin onu ya. Dandirik bir asker amına koyayım. Onu da, ke- onu da kesersin herhalde. Bravo. Sonuncusu şu dağın tepesinde. Şu haydut yerlerine baskın atalım bari de cebimiz para görsün amına koyayım. Başka türlü olacağı benzemiyor bu iş. Şurayı aşağı göster burası. Hepsini kestik arkadaşlar. Buradan da gelecekleri lootlayalım. Oh, al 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 al. Al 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 al. Çukkala çukkala. Yarasın koçuma. Şimdi ben bir okla yay gördüm. Onları kendime saklayayım. Teşekkür ederim. Bunları satalım Uksal'da. Okut, okutulur, okutulur, okutulur. Erzak tüccarı. Al lan. Centilmiş kılıç. Ben, ben bozdağınımla memnunum ya. Mutluyum yani, gerek yok öyle şeylere. Şöyle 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 hop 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 hop. yüz altmış bir dinar. E işte akmasa da damlıyor yani. Ne diyelim ki, borçları çıkartalım yeter. Ordunun morali ortalamanın üstüne düşmüş. İyi değil. İyi değil. Hiç iyi değil. Şuraya bak. Bayağı borç yaptık yine. Bir imalathanesinden de düzgün kazanç gelmiyor ki. Ulan keşke bizimkiler bir savaşı tutuşsa amına koyayım da bizim cebimiz para görse ya. Ha, kaçak grubu. Gelin. Diyeceğim de bize haydut grubu lazım.
Arkadaşlar karar verildi. Sarani çöllerine gidiyoruz. Oradaki haramileri keseceğiz. Hayatta kalmamız için yapmamız gereken bir şey. Buralarda bir yerde harami olmalı. Bizimkilerin açlığı ne alemde? Ek, o yiyecek yemekleri yok amına koyayım daha ya. Ahmerat'tan yemek alalım biraz. Para yok. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şuralarda bir yerde inlerini bulsam. İnleri şuralarda bir yerde. Biraz keşif yapalım. Burada dolanıyorsunuz hep. Bak buralarda. Yemin ediyorum buralarda bir yerde. Aha buldum. Gel gel. Yakaladım. Bunları direkt kesip bayıltıp biçip... Ya öldürmemiz lazım bunları arkadaşlar. Bunların şeylerini satmam lazım. İtemlerini falan. Orduya asker çıkmalı. Amına koyduklarım. Öldürmeyin lan, bayıltın biraz. Biraz bayıltın. Amına koyduğumun oğlu. Sen öl sen öleceksin. Dur, ölmeyeceksin. Seni bayıltacağım. Dur. Satmam lazım. Ah! Bu çocuğu öldürme. Onu öldürse ananı sikerim senin ha. Dokunma ona. Benim o. Ya öldürme işte. Anasını siktim. Aa, bunların atları düşerse atları iyi para eder ha. Neyse, kaç kişi kaldı? Hadi hadi kesin biraz daha. Biçin biçin. Sağa kalan çok olmasın. Saat beş olmuş lan iyicene. Videoyu bir on dakikaya bitirelim de spora gideyim ben. Tam temiz artık, adam yok herhalde. Şöyle çiftçileri alalım mı? Gerek var mı? Alalım beleş asker ya. Öbür türlü alamayacağım çünkü. Oo işte bu, işte bu. Kesmeseydik keşke Rodoklardaki haydutları da. Sığınaklarını patlattım ya. İyi olmadı o. Ahmerad'a gidelim. Şimdi okutalım bunu. Sabahına okutuyoruz. Sabahına okutuyoruz. Borçlardan arınıyoruz biraz. Biraz borç, biraz borç harç yaptık da. yüz otuz yedi diyor. At tüccarına satınca yine yüz otuz yedi diyor. Amına koyayım. En azından yemek parası falan da çıkar.
Tamam, buradan beş yüz lira aldık. Şimdi yemek al. Tamam. Yemek de var. Ortalamanın üstünde şu an grup morali. Adam terfi ettiremiyorum ama öyle bir sıkıntım var. on üç Sare'nin tacemisi de aldık. Grup altmış beş kişiye tamamlandı. Şimdi bizim bir sürü adam kesmemiz lazım. Böyle çöl haydutlarını bulup bulup darma duman edeceğiz. De kaçmaz herhalde o. Oğlum bir hata yapın lan. Lan Vaegir'le Rodoklar şey Nordlardan bana ne amına koyayım. Ben Ro-, Rodoklara mensubum. Arkadaşlar grubun morali bir tık düşebiliyor. Ananın amına kaç sen de be. Bu çocuğu oha. Nasıl o kadar kaçabiliyorsun ya? Atlı birlikleri de hiç bu yüzden sevmiyorum işte ya. Neyse bari Jelkele topraklarına geri dönelim ya. Oralarda bir yerde dağ haydutları falan bulabilir miyiz ki acaba? Nasıl yapsak ki şimdi biz burayı? Oğlum bunlar benden kaçıyor. Çok hızlı. Tam al, terfi edecek adam yok al işte. Ya biz en iyisi şeye gidelim ya. Yelene falan gidelim amına koyayım. Bir şekilde bulacağız bir çaresini. Savaş olsa iki üç köy yağmalar hemen bu, toplarım parayı da yok işte savaş yok ortalıkta. Al işte bunlar barış antlaşması imzalamış. Yok arkadaşlar yok yani ya. Şurada haydut maydut bulmak için dua ediyorum şu an. Hadi lan bir haydut grubu çıksın karşımıza. Hadi lan bizimkiler de savaşa girsin. Haydut, aha haydut grubu. Çapulcu buldum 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 buldum. Gel. Size acilen deşmem lazım arkadaşlar. Kişisel bir şey değil. Parasızlıktan yapıyorum. Bu ordu çok pahalı. Ayakta tutamayacağım. Ya satacağız ya idare edeceğiz öyle. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Şu çıplakları alırsak daha kolay olur işimiz. Öldürmeyin <laughs> abi, öldürmeyin şu adamları. Ah amına koyayım, bayılttım bir tanesini, güzel. Bayıltıcı bir birlik yok mu şöyle taş sopa kullanacak? Bunlara satak amına koyayım sonra. Ver. Ya bunlardan da çıkan şey para etmiyor ki amına koyayım ya. Çöl haydutları ne güzeldi amına koyayım. O piçleri de yakalaması sıkıntı işte. Al al. Elimde bu kadarı var. Ne kadar yapıyorsa artık. Yemek parası bile çıkmıyor.
Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya yemek parası bile çıkmıyor amına koyayım. Heh, iki tane şey aldık, bitti, tamam. Köle tüccarı bulabilir miyim? Köle tüccarı da yok. Çok güzel. Bizim daha fazla haydut bulmamız gerekecek. Buralarda bir yerdedir büyük ihtimal. En son buralardaydı. Bakınalım iyice. Pardon pardon. Kusura bakma. Arkadaşlar borçlar anasının nikahını gördü. Galiba dağıtıyorum ekibi. Arkadaşlar video burada bitsin. Ee, <laughs> ayarlamaları çekmem gerek. Sonraki bir sonraki videoda ayarlayacağım. Dediğim gibi oyunu artık kendi lehimize doğru e, şekillendireceğiz. Çünkü hani gelen asker sayısını, görev ilişkilerini falan arttıracağız. Çünkü görmüş olduğunuz gibi anasını sikmişler. Vikingler öyle böyle yarmamış. Şuraya bak, kaç şehir var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane şehirleri var. O, o Kuzeyliler desen onlar da buradan yerdi. Sarantler zaten amına koydu ortalığın. Biz Svadyalarla biz kaldık. Kergitler yarrağı yedi. Bilmiyorum nasıl nasıl kotaracağız biz bu işi. Artık bir sonraki videoda hallederiz. Görüşmek üzere.